Hayata geçirdik. Eskiden altmış altı lira olan emeklilerimizin en düşük maaşlarını yedi bin beş yüz liraya yükselttik. altmış altı lira nere? yedi bin beş yüz nere? İnşallah seçimden hemen sonra yedi bin beş yüz lira üzerindeki emekli maaşları ile ilgili bir düzenleme yapacağız. Aynı şekilde asgari ücreti dolar bazında bile üç buçuk kat artırarak sekiz bin beş yüz liranın üzerine çıkardık. Gelişmelere göre bu rakamı da tekrar gözden geçireceğiz. Memurlarımızın maaşlarına Temmuz'da sadece enflasyon farkı eklemekle kalmayacak, refah payı artışı da yapacağız. Salı günü de şu anda bakanımızın sendikalarla yaptığı görüşmelerin neticesini salı günü inşallah kamuoyuna açıklayacağım. Ve bunu açıklayarak inanıyorum ki işçilerimiz de önümüzdeki döneme çok daha farklı girecek. TOKİ'nin deprem bölgesinde